E, değişik hazlar almaya başlarsın. E, şartlar değişince insan da değişiyor.
Bak adam buraya işinizi yapın bu ne ya yazmış.
Ne yapacaksın Halil yani?
Abi işimizi de yapıyoruz. Burada bir şeyin tanıtımını da yapıyoruz. Geyik de yaparız yani, robot muyuz biz değil mi hocam?
Aynen.
Gene de iyi ya da kötü yorumlara teşekkür ediyoruz.
Abi kötü yorumlara teşekkür etmiyoruz. Sen et kendi adına, ben etmiyorum. Ben kötü yorumu engellerim Ahmet abi. Yorum yapacak adam bana yapmasın, gitsin başkasına yapsın.
Herkese merhabalar. Video çekimlerimizi nasıl yapıyoruzu anlatmaya çalışacağız. Yanımda Halil kardeşim var. Halil kardeşim sosyal medyada yayınlar yapıyor ve bu yayınları da gimbal'la yapıyor. Bize Halil gimbal'ı tanıtabilir misin? Zannedersem şu anda canlı yayındasın.
Yok, canlı yayın açmadım abi. Öncelikle aleykümselam, hoş geldin. Ahmet abi, bu gimbal'ı ben bir ay önce aldım. D J I Osmo yedi. Videolardan tanıtımlarını izledim. Denemek istedim. Niye tezgahta çalışıyorum? Hani tek başıma çalışıyorum.
Tek başına çalışıyorsun.
Karşımda birisi oluyor olmuyor. Kullanışlı mı diye deneyeyim dedim. Hani aynı zamanda hem beni hem tezgahı hem bulunduğum ortamı kaçırmadan düzgünce gösterebilecek mi diye. Aldım, gayet memnunum. Şimdi gösterelim bir, deneyelim. Hani bu tür bir video yok.
Evet, genelde masa üzerinde kısa tanıtımlar oluyor.
Masa üzerinde kısa tanıtımlar oluyor. Biz şimdi iç ortamında bunun bir tanıtımını yapalım abi.
Evet. Aynı zamanda canlı yayın açabilecek misin? Çünkü YouTube'da oldukça yoğun bir izleyici kitlen var senin.
Bu
Hani Türkiye'den olmasa bile dünyanın birçok yerinden bir izleyici kitlen var.
şu anda canlı yayını başlattım.
Evet, YouTube'dan canlı yayın açıyoruz. Bu arada kanalın ismi de Hoş Mobilya.
Abi şimdi bu e, tekrar söyleyelim. Burada da kaydı bulunsun. E, D J I Osmo yedi modeli. Bunu tezgahta çalışma ortamında nasıl çalışacak onu deneyeceğiz. Yani masa üzerinde kurulu değil de yani tamamen kullanmaya, faydalanmaya odaklı aldık biz bunu abi. Yani sadece telefon tutmak için değil.
Anladım.
Etinden, sütünden, yumurtasından, bütün nimetlerinden faydalanalım diye aldık.
Yani bu bildiğimiz kameraman şu anda.
Bildiğimiz kameraman için aldık biz bunu. yüzde seksen, yüzde doksan da başarılı. Abi şurada bir gözü var bunun, yapay zekalı. Ee, şöyle mıknatıslı bu abi. Şöyle bıraktığımız zaman buraya yapışıyor bu.
Kır, kırmızı ışık ne anlama geliyor?
Kırmızı ışık şu anda abi e, sabitte bak. Elimi kaldırdım. Hatta kaldırmadan geçti bak. Bu kadar algısı güzel Ahmet abi.
Evet.
Şöyle geriden çek istersen abi.
Evet, şu anda bir hı hı.
Işıkla beraber.
Abi kırmızı da şu an takip etmiyor. Bak tuttuğum anda alıyor. Ve kaçırmıyor abi. Öncelikle bunu söyleyelim. Sonra abi bunu durdurduk. Ahmet abi. Altında düğmesi var. Buna basıp çıkartıp ters çevirdiğimiz zaman abi arka taraf geçiyor algılamaya.
O düğmeyi tekrar gösterebilir misin Halil?
Şu abi.
Anladım.
Bunu yani gözü hem bu tarafa hem o tarafa verebiliyoruz.
Yani hem arka kamerayla hem ön kamerayla çekim yapabiliyorsun.
<laughs> Şöyle bak döneyim. Elimi gösterdim. Beni algıladı.
Kameramız dönmeye başladı.
Kamera dönmeye başladı.
Şu anda seni takip ediyor.
Evet, beni takip ediyor. Yani bu güzel abi.
Hızlı dönme, ben yetişemiyorum.
Tamam, pardon.
Cihaz benden hızlı.
Şöyle. Şöyle durduralım abi.
Peki o, o el işaretini yap, yapıyorsun, durduruyor mu şu anda?
Durduruyor abi. Kırmızıya geçti. Biz tekrar öne alalım bunu.
Mesela benim cihazımda olmayan bir özellik var bunda. Yükseklik alçaklık ayarı var.
Evet, şöyle.
E, senin icadın olan bir ayaklık var.
Abi bu düşmesin diye buna böyle yaptım. Uzun ya, böyle hızlı dönüşlerde falan. Şöyle ışığı var abi. Bak dört kademe. bir, iki, üç, dört. Bu gayet yeterli Ahmet abi. Çok güzel aydınlatıyor.
Anladım.
Beşinci kez basınca kapatıyor. Burada beyaz ışık abi. Biraz önceki sarıydı. Şöyle. Sarı yanarken bastığımız zaman beyaz oluyor.
Peki sarı ışık, beyaz ışık farkı oluyor mu?
Abi beyazı denemedim işin açıkçası. Hani sarıyı birkaç denedim karanlık ortamda. O da denenebilir. Sonra abi başka ne özelliği var? Zoom özelliği var yanda.
Özür dileyerek tekrar alabilir miyim?
Şu zoom özelliği abi.
Evet.
Bunu ben kendi kamerasında kullandığım için bu gimbal'ı kendi kamerasında olmuyor.
Hı hı.
Kendi programındaki kamerayı kullanırsan işe yarıyor. Benim genelde burada kullandığım şu mod. Şöyle üç tane modu var bunun abi.
Peki bu modlar ne işe yarıyor Ali?
Onu teknik verideki tanıtan arkadaşlar daha iyi biliyor. Yani ben onlara çok hakim değilim abi. İşin açıkçası.
Anladım.
Hani şimdi bildiğimiz şeyi konuşalım. Yani çok teknik verilerini bilmiyorum. Ben dediğim gibi kameraman gibi bunu kullanıyorum.
Evet.
<laughs>
Kaç takipçin var?
Abi iki bin elli.
iki bin elli.
Hı hı.
Peki senin takipçilerin genelde yurt dışından Halil. Türk takipçilerle yurt dışı takipçilerin arasında bir fark var mı?
Var abi, çok büyük bir fark var. Yani Türk takipçiler şimdi kızmasın da izledikleri videoyu beğeniyorlar ve yorum yapıyorlar abi.
Türkler mi?
Yok, yabancılar abi. Bu Kesinlikle önem veriyorlar buna abi.
İyiyse iyi, kötüyse kötü.
Kötüyse kötü. Bir de e, beğeni oranı falan yüksek abi. Konuşmasız çekiyorum.
Evet.
Burada iş, meslek videosu çekiyorum.
Evet.
İzleniyor yani yurt dışında.
Ee, bir de takdir ettiğim bir özelliğim var. Bir eğitim videosu çekiyorsun. Hocam hoş geldin.
Hocam hoş geldin.
Gimbal tanıtıyorduk hocam.
Abi başka ne var? Şöyle bir tezgahta istersen çalışayım. Oradan çek Ahmet abi. Hani görsün vatandaş.
Hı hı, anladım.
Yani bunu ben çok merak ettim almadan önce. Hani acaba beni mi gösterecek, tezgahı mı gösterecek?
Peki sadece tek bir sitede mi yayın yapıyorsun ya da sürekli canlı yayınlar yapıyorsun?
Ben YouTube'da bir de TikTok'ta yapıyorum abi. Instagram'a pek bakmıyorum.
Seni çalışırken de bir seyredelim. Evet, cihaz şu anda.
Şu anda şöyle durduralım abi bunu. Genelde ben buraya koyuyorum Ahmet abi. Şimdi şu süngeri de keseyim ben orada. E, keselim. Abi, abi başlattım şimdi.
Peki fiyat bilgisi alabilir miyiz? Evet. Ama
Abi bak. Şurada mesela ben çalışıyorum abi. Şimdi süngeri bir keseyim. Bir sen de oradan göster Ahmet abi. Tezgahı ne kadar gösteriyor.
ekrana bir de ben giriyorum burada.
Gir, sıkıntı değil, o zaten mecbur gireceksin.
Evet, bu arada takipçilerinin yorumlarına bakalım mı?
Hocam bir beş dakikamız kaldı, müsaade et bize. Abi şimdi şunu kestik. Bunu da kestik. Hadi aradan çıksın, şunu da keseyim.
Peki Halil, bu sosyal medyanın sana maddi bir geliri var mı?
Müşteri olarak mı, sosyal medyadan?
Her ikisi de.
Abi müşteri olarak var. Çok arayan var. Biz personel eksikliğimizden dolayı çok yetişemiyoruz. Daha fazla bilgilendirme videosu olarak atıyoruz takipçilere.
Anladım.
Hani bu böyle oluyor, şu şöyle oluyor. Bilmeyen çok, bilen de çok. Yani bilen çok derken adam o öyle olur mu diyen de var. Abi Allah razı olsun bir şey öğrendik diyen de çok.
Ya mutlak surette yani çok ağır eleştiriler alabiliyoruz.
He.
Yani biliyorsun ben de bir kanalım var. Çok harika eleştiriler aldığım gibi çok ağır eleştiriler de alabiliyorum.
A- abi bir bilmeyene bir şey öğretmeye çalışıyoruz bu yani. Gelir olarak da üç aydır YouTube'da çekim yapıyorum abi. iki bin takipçi oldu.
Bu da gösteririm ben sana Ahmet abi.
Evet, istersen onu ayrı bir videoda nasıl yaptığımızı
He he, o AdSense hesabı falan açılıyor ona. Doğrulama falan, onu da gösteririz Ahmet abi.
anladım.
Yani bu tezgahı böyle gösteriyor abi.
Anladım.
Tezgahın eni yüz seksen. Biraz da çapraz duruyoruz şimdi. Yani yaklaşık tam iki metreyim ben şu anda.
Ya şu anda mesela yorumlar geliyor Halil e, ya da sorular geliyor. Bunlara cevap verebiliyor musun? Tek başınasın çünkü.
Ya çok canlı yayın açmıyorum ben abi ya.
Peki YouTube'da canlı yayının bir faydası oluyor mu?
Onu da bilmiyorum. Dediğim gibi üç aydır çekiyorum ben abi. Çok hakim değilim. Şu anda biraz eğitici gibi. Biraz öyle vakit geçirme, kafamız dağılsın. İnsan beyni farklı şeyler istiyor. Şu anda da YouTube'a sardık. Artık bir sene mi sürer? İki sene mi sürer? Yani daha önce balıkçılık vardı.
Yani
Ondan önce başka bir şey vardı. İnsan iki üç senede bir kendine bir hobi arıyor abi.
ya da yenilik arıyor. Beynin gelişmesi gerekiyor.
Yenilik arıyor. He, yani teknolojiye çok yakın birisi değilim yani. Mesela şu gimbal'ı teknolojiyi bilen birisi benden daha iyi kullanır.
Kullanmakın da işlevselliği de çok önemli.
Yani şöyle bak, şimdi dikiş makinesine geçtim Ahmet abi. Şu anda bana uzaklığı üç buçuk metre.
Üç buçuk
Bak yaklaşık Ahmet abi ben buna
beş metreden fazla.
fazla altı metreye yakınım abi. Bak şöyle geçeyim. Yani altı metreyi algılıyor bu. Hem de kaçırmadan.
Şu anda mesela mikrofonumuz var. Mikrofonumuz da yaklaşık yirmi metre çekiyor.
Bu böyle. Güzel değil mi hocam? Hocam sence iki sene sürer mi? Benim bu sürmez mi?
Sürmez. Sürmez. Bir yıl sonra
YouTube'u bırakır mıyım hocam?
bırakmazsın ama istediğin aboneye, e, beğeniye kavuşursun.
Anladım.
Sonra aşk bitmiş mi olur hocam?
Sonra başka bir dalım.
Yok, e, profesyonelleşirsin. E, değişik hazlar almaya başlarsın. E, şartlar değişince insan da değişiyor.
Anladım. Sosyal medya senin bir sene sürer mi diyorum. Ondan sonra, ondan sonra sürmez mi hocam?
Sürer. Vallahi başka artık denizler açılacak.
Anladım. Yani hocam da böyle bir teşhis koydu Ahmet abi, gördüğün gibi.
Evet, hocam okumuş, görmüş, bilmiş adam.
Tabii. Mürekkep yutmuş adam vardır bir bildiği yani.
Evet, elimizden geldiğimizde D J I'yi ve e, sosyal medyada nasıl çekim yapıldığını göstermeye çalıştık.
O şeyi de e, tarif edelim abi bir dahaki videoda.
Buyur. Evet, YouTube.
YouTube YouTube'un adımlarını, onun işlemlerini de benim arkadaşım var, öğretmen Murat Hoca.
Evet.
O yaptı sağ olsun. Yani ben çok hakim değilim ona da. O da geldiğinde bir gün.
İki kafa bir olunca bir adam oluyoruz.
Yani abi işte birimiz pratik adamıyız, birimiz teknoloji adamıyız. Bir şeyler oluyor Ahmet abi. Yoksa yirmi sene önce İnternet de yoktu, telefon da yoktu abi.
Evet, internet vardı da biz mi kullanmadık?
Hoşça kalın diyelim herkese.
Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Hoşça kalın. Başarılar herkese.